Evet reis. Görüş ve önerileriniz.
Vallahi reis demiş yaptı kaydı daha reislikten de geçti.
<laughs> Atlet matlet gitmiş.
Size anlatmıştım.
Ya baba ne adamsın ya.
O videoyu bana kesin gönder ha.
<laughs>
Geç Fatih, sıra sende.
Penyenci, penyenci.
Ya.
Penyenci.
Dur lan dur. Bir daha sonra.
Ya hasta olursun, çok kaza gelme.
<laughs> Bir daha sokacağım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz anne. Sağlıklı su ya. Baba aynı yere git ya.
Yok yok.
Orası derin değil ama.
Orada derin şey etti mi?
Ana.
Ama kafa sırtlanıyordur ha.
Basma Ahmet doktor.
Yok yok bir şey yapmıyor.
Bas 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 tamam.
Yok dur dur bak bak nasıl görüyor musun bak.
Ana hakikaten la.
Ah.
Ben geçen sene sokarken çok şüphelendim, dedim ki kafayı bir çıkaracağım bembeyaz.
Bak bir yer görünmüş ki.
Tamamdır, finish.
Tamam Fatih.